Hepinize selam arkadaşlar. Ben Alim, yepyeni videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bu videoda Türkiye'nin sunucusu TürkeyX serverındayız. Yanımızda e, sunucunun kurucularından Bilal var. Hoş geldin Bilal.
Hoş buldum. Siz de sunucumuza hoş geldiniz.
E, ger Aynen, gerçi biz senin sunucuna hoş geldik de. E, arkadaşlar bu videoda sizlere e, Bilal'le beraber, adminimizle, kurucumuzla beraber server tanıtacağız. Ben ona sorular soracağım. Hani sizin soracağınız soruları ben ona ileteceğim. Buraya geleceğiniz, hani geleceğinizde sormak istediğiniz sorular olacak illaki. Ben onları sizin yerinize soracağım adminimize. Ee, o cevaplayacak, artık gelip gelmek de size bağlı ama e, yani bayağı bir arkadaşımız geldi az önce, çökerttik zaten Skyblock falan. O yüzden Faction'a geçtik. Az sonra da arkadaşların arsalarına gideceğim. Ee, bir iki tane de event tarzı şeyler yapacağız. Arka planda da adminime ben sorular soracağım. O da e, cevaplayacak, değil mi?
Aynen öyle.
Yavaştan ben ilk önce sorulara geçeyim. Bir yandan da işte arsalara T P'yi falan atarım. Ee, bir iki tane çünkü böyle güzel sorumuz var adminimize. İlk önce ben önüme yazdım bu arada arkadaşlar. Kağıdıma yazdım yani soracağım soruları. Ee, ben ilk önce şunu soracağım. Sen uzun uzun anlatırsın. Ben e, tamamen o an susacağım. E, seni dinleyeceğiz. Arka planda da arkadaşlara T P atacağım. Ee, soracağım soru şu.
Tabii.
Ee, insanlar niye buraya gelsin? Niye burada oynasın? Yani kısacası sunucuyu tanıtır mısın? Soracağım soru bu. Ben yavaştan T P'ye başlayayım.
Yani yaklaşık biz iki bin on altı yılından beri e, bu işin içerisindeyiz.
Hı hı.
Bu zamana kadar iyi kötü sunucu açtık, toparladık, onu yaptık, bunu yaptık. Olabilir. Hani sunucu açıldı, kapandı ama şu an yüzde yüz garanti veriyorum. Kapanmayacak. Kendi makinemizle yirmi gigabayt RAM'li makinemizle karşınızdayız yani. Şu an sitemiz aktif. Türkiye X nokta net. Ee, tamamen bir profesyonel olarak çalıştık. Ve Türkiye'nin hani ismi de çok özel. Türkiye.
Evet.
Başka hani sunucu hakkında başka söyleyeceğim bir şey, yani oyuncular gelip oynayabilir. Kaliteli.
Hı hı.
Dediğim gibi hani, e, rehberler olsun, şeyler olsun. Hepsi kaliteli insanlar. Hep yaşları büyük insanlar. Hepinizi oynamaya bekliyorum ben.
Şunu soracağım ben mesela özellikle ilk girdiğimde zaten e, söyledim, ilk geldiğimde de söyledim. Mesela e, build güzel e, şey olarak genelde insanlar build'lere bakıyor, bazı arkadaşlar build'lerine göre serverları kıyaslıyor. Ben zaten e, videonun thumbnail'ine falan büyük ihtimal koyarım. O spawn'ın bir lobby'nin bir build'i var mesela, çok böyle canlı süslü. E, herhalde evet, builder'ınızda falan var yani, güzel bir builder'ınız var, ekibiniz var.
Aynen arcade. Aynen.
Peki e, sunucuda bulunan oyunlar ne?
Sunucuda altı çeşit oyun var. Skyblock, e, Op Skyblock yani Op Skyblock, Skyblock, Gun Game, Skywars, Faction, bir de Survival. Kısaca bunlar.
Bir de e, şey soracağım. Skyblock oyuncuları bunu çok merak ediyor mesela. E, Skyblock'ta işte e, yani özellikle O P Skyblock'ta daha çok şey yapıyorlar. Ne bileyim, bedava anahtar ya da işte kasa vesaire şeyleri var mı?
Tabii ki. E, ada kit yazıp bir tane spawner artı da e, iki tane altmış dörtlük e, elmas blok alıyorlar. E, bunun haricinde vote var, günlük ödüllerimiz var. Hani her şekilde spawner alabiliyorlar ve ayrıca oyun içi de spawner alabilme mevcut. Yani bedavadan oyun parasıyla spawner alabilirler yani.
Anladım. Başka böyle bakalım, bir de kodumuz vardı. E, Onu burada ben yazdım herhalde. Bir dakika, bir daha yazayım. Slash alimdayıydı değil mi?
Aynen alimdayı.
Ha, bir kere yazabiliyoruz. Ben onu bir arkadaşlara söyleyeyim bakayım şöyle slash e, ünlemsiz aynen.
Ben yazdım zaten de sen de yaz istersen.
Yazayım bir saniye. Slash alimdayı. Beyler free para. Millet zengin olsun az ya.
<laughs> Aynen öyle.
Ee, ve hani sen de bunu vurguladın. Videodan önce falan da övündün. Onu ben size sormak istiyorum. Şu an sezon sistemi. Ben sezon sistemini mesela tam anlamadım. Yani sezon mantığını tam anlamadım. Sezon sistemini bize anlatır mısın?
Tabii CraftRise'da bulunan, yani birçok sunucuda bulunan e, sezon sistemi bizim sunucumuzda böyle işlemekte. E, her spamda, yani her gittiğiniz sunucunun spamında şeyler var. Sezon sistemi var. E, bu öldürmeye bağlı olabilir, paraya bağlı olabilir veya rütbeye bağlı olabilir veya bilemediğiniz şeye bağlı olabilir. E, İsland adasına, yani ada leveline bağlı olabilir.
Hı hı.
Bunların birincilerine Türkiye X V I P veriyoruz. Yani sunucumuzun özel V I P'sini veriyoruz birincisine, ikincisine M V I P artı üçüncüsüne de M V I P veriyoruz. Her sezon. Sezonlar bir ay sürüyor zaten. Mayıs sezonunu görüyorsunuz burada. Hani spawn'a gelip gösterebilirsin istersen.
Bir saniye.
İşleyişini falan.
Neredeydin?
Hemen burada arkanda görebiliyorsun burada zaten Mayıs ayı sezonu diye yazıyor.
Anladım. Burada da sıralamalarımız var. Bu build'i de ben şöyle bir ufaktan game mode alıp göstereyim.
Aynen öyle.
Şöyle bu build'imiz de güzel. Ben zaten hani biliyorum bazı insanlar özellikle adam server'a giriyor. Genelde e, lobide bakıyor şöyle. Build güzel değilse çıkıyor. Böyle e, build'e önem veren arkadaşlarımız da var. Onlar için build'i şöyle göstereyim.
Evet.
E, şeyi sorayım ben biraz daha oyuncular dışında bunu e, merak eden arkadaşlarımız da var. YouTuber tagı bazı arkadaşlar e, YouTube'da içerik üretiyor, video çekiyorlar ve e, serverlara YouTuber tagı verildiği için gelmek istiyor mesela. Burada YouTuber tagının işleyişi nasıl oluyor? Onu sorayım.
beş yüz abone ve bir K izlenme üstüne. Yani video çekiyor, bir K izlenme üstüne veriyoruz. beş yüz abone de olmak zorunda.
Peki YouTuber tagının da tabii normal oyunculara göre farklı özellikleri vardır hani oyunda falan.
Tabii ki, tabii ki. Troll komutları falan vardı. Ben onları kaldırdım şu an için. Ya çünkü en son yaptırdığımız YouTuber birazcık trolledi ortalığı. O yüzden. Yani kötüye kullananlar da var aramızda.
Anladım. Başka şöyle bir sorularımdan bakayım veyahut da senin aklına gelen söylemek istediğin bir şey. Hani
Ee, yani sunucuda şu an Faction'da tüm her yerde rank sistemi bulunmakta. İstediğiniz gibi gelip hani para vererek, yani oyun parasıyla rank atlayabiliyorsunuz. Hani lapis kazıyorsunuz. Yani her şey mevcut.
Hı hı.
Ee, daha hani söyleyeceğim bir şey yok. Sunucu zaten ortada görünüyor.
Şeyi soracağım.
Şu an zaten evet.
Lapisi çok basit bir soru ama aklıma geldi. Bu lapislerin e, sıfırlanma süresi ne kadar? Çok basit bir soru ama aklıma geldi yani.
on dakika. on dakika.
on dakikada bir sıfırlanıyor lapisler.
Evet. Evet.
Bir dakika şu arkadaşın da arsasına gideyim. Millet trolle beni diyor da bu video troll videosu değil arkadaşlar. Hani sunucuyu tanıttığımız bir video. Bundan sonra da zaten bir video daha çekeceğiz. Haftaya veya da ondan sonraki haftaya falan gelir büyük ihtimalle. Ee, o video hakkında da bir bilgi vereyim. O video gerçekten çok güzel olacak. Şöyle bir şey var aklımda. yirmi otuz kişi gireceğiz. Yani benim şu anlık aklımdaki bu. Ee, yirmi otuz kişi gireceğiz. İki takıma bölüneceğiz. Kale yapıp Faction'da savaşacağız. Bu tarz bir şey var aklımda. Ya da işte ya bu tarz bir şey var. Faction'da e, bir build meselesi var. Onu da zaten e, Discord adresimden takip edebilirsiniz. Ben yine şey çekerim oradan. Discord'dan Everyon çekelim görürsünüz. Şey diyeceğim ya, bir iki çekiliş yapalım. Geldik o kadar. Yani şey yapalım.
Tabii ki.
Kasa masa anahtar manahtar. Spawn.
Olur olur, hemen veriyorum.
Spawn'a gidelim. Şöyle arkadaşlara atalım bir şeyler. Siz de gelip bakabilirsiniz yani sunucuya. Ben tabii e, biz burada anlatıyoruz ama önemli olan sizin gördüğünüz şey. E, belki siz gelirsiniz daha çok hoşlanırsınız falan oynamak istersiniz arkadaşlarınızla gelebilirsiniz. Bunu alalım. Heh. Şu üstümü çıkarayım da. Dayı domuz kesiyor beni <laughs> troll.
Şu an geldi mi?
Geldi.
Geldi mi şu an yirmi tane?
Na
Bekle bir diğerinden de bir vereyim.
narin sandık diyor. Ne, sandıklar neredeydi?
Aynen.
Bir dakika onları bulayım.
Warp kasalar var.
Var kasa. Ha, buradan açıyoruz.
Diğerlerini de gönderdim. Geldi mi?
Geldi. on tane de şanslı sandığımız geldi.
Aynen.
Site sandık var. Bir tane ben açayım. Ondan sonra arkadaşlara dağıtayım. Ne varmış mesela? Şanslı sandık. Bir tane açalım.
Onu şey yapman lazım. İyi ayarlaman lazım. Yukarıdaki hologram var ya, o yüzden. Bak buradan açılabiliyor. Buradan gelip açabilirsin.
Bir dakika. Sağ tık mıydı, sol tık mıydı bunun açışı?
Bir yeri var onun. Sağ tıkla. Sağ tıkla açılıyor.
Sağ tık. Allah Allah, açamıyorum. Heh, açtım.
Heh. Zor açılıyor birazcık o hologram var ya.
Şey gibi, evin kapısı gibi bizim. Zor açılıyor. Ne geldi?
<laughs>
otuz iki adet elmas blok. İyi abi.
Aynen.
Güzel para.
Ve bunlardan V I P kitlere çıkıyor.
Nar
Orijinal olarak V I P kitleri çıkıyor. İçinde gösterebilirsin. Sol tıklayarak gösterebilirsin. Yalnız eğilmeden sol tıklarsan kırarsın yoksa.
yani şey <laughs> şimdi, şimdi heh, kırmadım değil mi? Kırmadım.
Yok yok.
Ee, neredeydi o? Bir dakika bakalım.
Ha, bunu açınca V I P olabiliyoruz bedavaya.
Yo, bedavaya V I P değil. V I P'nin kitini alabiliyorsunuz.
Kitini alabiliyoruz.
Yani oyuncusunuz.
Tamam.
Aynen.
Anladım, anladım. Tamam. Ee, narin sandık açayım bir tane de. Narin sandığın ismi biraz garip geldi bana. Ha, şurada. Bu da sağ tık. Şöyle sağını solunu, heh, geldi. elli k para geldi. Yok, dönüyor hala. yirmi beş yirmi beş k kazandım.
Biraz dönüyor ya. Birazcık uzun sürüyor maalesef.
İyi, kırk k para vardı. Bir dakika, buranın ismi neydi? Warp kasa mıydı?
Evet.
Warp kasa beyler. Evet. Şöyle event yapalım. Ben event yapmayı severim ya. Kendi oynadığım sunucularda da event yapıyorum sürekli üste çıkıp.
Tabii daha hani videodan sonra gelen arkadaşlarla da arasında hani V I P çekilişi yapacağız.
Hı hı. Ben zaten hani söylemeyi unuttuysam hani söyleyeyim arkadaşlar. Ee, açıklama kısmına server'ın I P adresini bırakacağım. Onlar hakkında da konuşayım biraz. Daldım gittim şeye, e, oyuna. Ee, server'dan kayıt şey pardon sun, e, siteden kayıt olmuyorsunuz arkadaşlar. Bazı e, arkadaşlar buna üşendiği için gelmiyorlar sunucuya. Direkt giriyorsunuz, login falanla sonoyuncu launcher'la falan da girebiliyorsunuz. E, direkt kayıt olabiliyorsunuz yani. Geldiğinizde de adminimizin, kurucumuzun da söylediği gibi, e, çekilişlere katılabilirsiniz.
Aynen öyle.
Şöyle atalım biraz biraz.
Şu an sunucuda lag olmasının sebebini de açıklayayım. Yani iki YouTuber birden geldiği için şu anda birazcık lag yaşıyoruz. Yani diğer oyunlar full ağzına kadar dolu. Şu, şu an sunucuda elli sekiz kişi var. Yani bayağı yüklendikleri için diğer yeri zaten çökerttiler. Sağ olsunlar.
Aynen. Ee, Skyblock'u çökerttik arkadaşlar. Skywars'ta da farklı bir YouTuber. Hani Skywars falan oynamak isteyen arkadaşlar da oraya gelebilir. Sıralama falan kasmak isteyen arkadaşlar oraya da gelebilir. Çökerttik. O yüzden bu ufak plak. Yani ben ilk girdiğimde böyle bir şey yoktu. Sağ olun. Ee, hallettiniz <laughs> server'ı ama halledilir, halledilir. Daha bugün açıldı server, kaç online? Bence gayet iyi.
Bugün açıldı. Aynen. Saat on ikide açıldı.
Ve sıfır, e, sıfır video reklamı. Yani da- şu an YouTube'da bu server hakkında bir video yok. Biz de çektikten sonra bunları daha çok böyle aktif bir ortam olacak sizler için. Şu dokuz taneyi de atalım. Bir dakika, şu şanslı sandık daha değerli herhalde.
Tabii şanslı sandık daha değerli.
Bak şurada biri var bak. <laughs> Biri A F K durmuş, öyle A F K durarak almaya çalışıyor. Harekete geçti.
<laughs>
Şey çıkıyor mu böyle?
Yapan var ya.
Chat'e alt tarafa çıkıyor mu, e, açıldığında çıkan şeyler? Başkaları görebiliyor mu?
Yok. Onları sadece kendileri görebiliyor.
Aslında onu da yapsanız hani bu tavsiye mesela daha güzel olabilir. İnsanlara böyle şey yapıyor.
Tabii.
Daha çok gaza getiriyor. Ben de açayım falan. <laughs> Atla abi diyor. Al kendimi de evet yapayım.
Aynen.
Şöyle bir iki de Diamond Block.
<laughs>
Var mı söylemek istediğim başka bir şey ya da server hakkında hani insanları
Şu anlık bu kadar yani. Sunucuya kendileri gelip görebilirler. Hani bu biz kendimize özel.
aynen. Ee, şeyi soracağım bir de, ben genelde benim zaten izleyicilerim sonoyuncu launcher kullanıyor. Hani o yüzden çok söylemedim de sürüm kaçla girebilirler?
bir sekiz ve bir on beş arası tüm sürümde girebilirler.
Anladım. İnsanlar da dur bakayım neler çıkacak. <laughs> Bayağı bir şey yaptık ya. Ee, buna lan çıplak biri var burada.
Nerede?
<laughs> Ben dur kapattım önünü kapattım.
<laughs>
Bayağı bir ellerinde anahtar falan var. Şimdi şey yapıyorlar. Açıyorlar bakalım neler çıkacak. Neyse yavaştan videoyu kapatalım o zaman. Eklemek istediğim bir şey varsa söyleyebilirsin. Çok sordum ama.
Yani sunucuyu gezdirebilirsin. Lobiye falan bakabilirsin. Daha Türk bayrağı eklenecek.
Aynen, aynen. E, lobiyi göstereyim arkadaşlar. Özellikle ben gerçekten hani e, beğendim. Bir Minecraft sunucusunda böyle bir lobi olması gerekiyor bence. Hatta şöyle biraz çankları da açayım, benim bilgisayar patates olduğu için kısmıştım. Gördüğünüz gibi.
Ben sana şöyle bir fly vereyim.
Ha, bir dakika.
Fly'ını açtım ben senin. Geldim şu an fly.
Yarım fly var. Kanguru gibi zıplayabiliyorum sadece.
Ha, dur.
Şu tepeleri göstermek istiyorum. Özellikle şu elmas şeylerin orayı faction üstüne heh, geldi. Şöyle F bir ile göstereyim.
Hepsini kendimiz yaptık.
Özellikle bu it yani benim hoşuma giden şey e, spawn'da ki önemli olan da bu zaten. Bu ne lan? P V P falan diyor burada. Skyblock'umuz var burada. Skyblock da güzel. Ama Faction bir tık daha böyle diğerlerine göre şey olmuş böyle bu ilde.
Evet.
Cazibeli.
Tabii tabii. Şey var. E, lobide de kasa sistemi var. Gelip açabilirsin istersen. Gel buradan günlük ödülünü al.
Bir saniye. Bakalım. Ha, doğduğumuzda direkt solda kalıyor galiba günlük ödül. Gizemli sandık kazandım.
Aynen. Kenarlarda sekiz tane yerde var. Açabilirsin.
Hı hı.
Hani açtığın zaman yani o global olarak herkese gözüküyor yani şu an.
Anladım. Bunları zaten arkadaşlar da gelip kurcalarsa daha çok şey yapacaklarını düşünüyorum. Yani e, zaman harcayacak, daha güzel zaman harcayacaklarını düşünüyorum kurcalayarak bunları. Var mı? Son şey, sürekli son şey, son şey diyorum, videoyu uzatıyoruz.
<chuckles> Aynen, bitmiyor bir türlü söyleyeceklerimiz de ondan.
Ya dediğim gibi ben zaten burada bir video daha çekeceğim, yani öyle bir planımız var.
Yani benim
O videoda biraz daha böyle oyunu oynayacağız. Bu videoda tamamen tanıtma amaçlı şey yaptım. Ya şu arkadaş da yala beni deyip duruyor. Neyse. Ee, diğer videoda daha güzel bir oyun ortamı kuracağız arkadaşlar.
<chuckles>
Ben yavaştan kapatayım o zaman videoyu.
Evet, benim söyleyecek bir şeyim kalmadı.
Ee,
Sunucuyu gezdik, gördük.
aynen. Şöyle de bir dakika, oyunları da ben son defa şöyle göstereyim. Skywars, Arena P P, Gun Game, O P Skyblock, Faction, M X Skyblock arkadaşlar. Açıklama kısmında e, sunucunun adresi, linki var. Link ne lan? Adresi var arkadaşlar. Oradan sunucuya katılabilirsiniz. E, gelip burada yani oyun oynayabiliriz. Ben de girerim arada. Özellikle Faction, yani Faction'da bir iki kale yapma fikrim var dediğim gibi tekrardan. Onu yapacağım. O aklımda. E, videoyu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.